Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitki vs brainrot oynuyoruz. Değil mi Meva?
Evet. Gökkuşağı.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hı hı. Olmaz.
Arkadaşlar, biz sizi ekleyebiliriz. İsminizi yazarsanız brainrotlar da verebiliriz. Ama isminizi yazarsanız. Değil mi Meva?
Evet.
Bir dahaki bölümlerde de hangi videolar çekmemizi isterseniz çekeriz.
Hı hı. Doğru söylüyorum. Değil mi?
Evet.
Onu aldık mı bir?
Hadi batık koy lan.
Ha, tamam.
Daha var.
Arkadaşlar, biz galiba video öncesi bayağı kasıldık, değil mi?
Evet.
Oha.
Gelelim biz kendi base'imize bakalım. Derin odasında var.
Aa, Maniki.
Arkadaşlar, bu video çok uzun olmayacak.
Bana da verin, bana da verin.
Kısa kısa çizebiliriz.
Bana da. Destur hayır.
O yüzden kısa olabilir video.
Adam base'imizi gördü. Ana!
Heh. Ne?
Biz bunu nerede aldık lan? Vallahi hiç fark etmemiş.
Evet ya.
Ne yapabiliriz? Gel bir yeni dünyaya bir gidelim.
Yani bilmiyorum.
Şurası işte.
Yerleri de koydum buraya.
Bunu istemiyorum.
Balerina cappuccino koyayım. Var mı balerina?
Var.
Bambini crostini, bambini, bambini kusini. Bambini kusini istemiyor ya. Sen ne istiyorsun? Bir balerina cappuccino koyayım. Balerina. Fırk kamalı bombomini kuşini. Babi pasioni. Koymuyor mu?
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.